Selam millet, hoş geldiniz. Ben bugün sizlerle birlikte Blox fruit oynuyorum. Arkadaşlar yeni bir haki aldım Robux'la. Bakın hakime nasıl olmuş, yorumlara yazın. Böyle güzel bir haki aldım kendime. Ee, bana kum verdin. Teşekkürler. Ama gerek yok. Arkadaşlar bana bir kere kontrol çıkmıştı. Ee, yemin ederim ki kontrol çıkmıştı. Onu ben yanlışlıkla yedim. Kasılmak için de iğrençti. Sonra light verdim. Koyga kontrol mü? Yok, şaka yapıyorsun ya. Gel. Dur şunu kom kom diyeyim de gelsin. Ha. Şimdi bana ben sana ne vereyim? Ghost'um var benim. Bari kauçuğum var. <laughs> Fakirim. Ne oldu? Sevmedin mi bunları? <laughs> Anam V yapmış. Neyse ben bırakıyorum arkadaşlar. Ben bu arada bin seksen seviye oldum. Light kullanıyorum. Light mızrağıyla, yani ışığın mızrağı çok güzel kasılıyor. Ama bunu ben V iki yapmak istiyorum ama yapamıyorum. Ya fragmentim iki yüz elli fragment. Biraz ejderha avına çıkıyorum ama ejderha avında da bir şey bulamıyorum. Düzgün bir şey de çıksa. Ben bir kod buldum. Şey oluyor mu? Bir deneyeceğim arkadaşlar. Şurada oluyor mu? Deneyeceğim. Neydi? Slash Lucky Lucky H iki. Ha yok. bin seksen seviye oldum ve bayağı iyi kasıyorum şu an. Bugün belki meyve de açabilirim zamanım olursa. Şunları öldürmeye çalışıyorum, şu kış savaşçılarını. Bir saniye, bunlar artık bana vuramıyor mu? E çok iyi. bin seksen seviye olunca vuramıyorlarmış. Çok güzel bu. Tamam. Çok güzel kasılı, kasılırım ben. Çok iyi şu an. Yes be. Ama bu hareketleri hala vurabiliyormuş. O kötü. Abi şunu yapmayın ya. Gıcık oluyorum. Yapmayın şunu. Ya, yapmayın abi lütfen ya. Sevmiyorum ben, yapmayın şunu. Oyun kasıyor artık, o kadar yaptınız ki. Hah, ölün artık ya. dört beş altı, aynen öyle, yedi, sekiz ve dokuz. Abi yapmayın şunu. Neden? Arkadaşlar bana bunların hiç, hiçbir özelliği vurmaması lazım ama bu özellikleri vurabiliyor. Çok saçma. Ya vurmayın hacılar, vurmayın ya. bin seksen bir seviye. Arkadaşlar Fishnet Darkness çıkıyor bana bazen, tamam mı? Arkadaşımla, bir arkadaşım var, siz tanımıyorsunuz. Aynen. Oyla sınıf arkadaşım. Onunla birlikte biz şey kasılıyorduk bütün adamlar. Ben hep Fishnet Darkness ama iki üç kere çıkıyor. Sonra adamlar geliyor, adamlar öldürüyor ya. Hiç nefret ediyorum ondan. Adamları öldürmesinden. Bir de artı bir de beni öldürüyorlar. Hadi boss'u öldürün bir şey demem de beni de öldürüyorlar. Oyun, oyun dondu. Biraz yaklaşıma vereceğim ben. Yani yaklaşım çok azaldı. Health yani canım iyi de. Ya. altı, yedi. Şunu da öldürsem. Tamam. Ya şu hareketi yapmasanız olmaz mı ya? Arkadaşlar siz bir şey fark ettiniz mi ışıkta? Bakın çok dikkatli bakın, tamam mı? Ve özelliğine çok dikkatli bakın. Bunu bazı kişiler biliyordur. Ben bilmeyenler için söyleyeceğim. Ve özelliğim bir dolsun. Şu görevi de alayım. Ha arkadaşlar. Şunu hiçbiriniz görmedi galiba. Bir saniye. Tamam. Arkadaşlar bakın. Şu kenarlara dikkatli bakın. Bir yazı yazmıyor mu orada, değil mi? Yazı yazmış gibi görünüyor. Bak bittiğinde çok iyi baktınız değil mi? Bakın. Orada bir yazı yazıyor şu kenarlarda. Kenarlarda bir yazı yazılmış. Ama saçma sapan yazılar.
Bakın mesela tekrar dikkatli bakın. Şuralara bakın. Aynen. Gördüğünüz yazıları değil mi? Orada küçük yazılar yazılmış. Tamam şu J, J, J yapayım da. Haki yapayım da. Arkadaşlar bir şey diyeyim. Ejderha yani haki kazandığında daha şanslı ejderha avlayabiliyor musunuz? Böyle bir şey duydum ama daha şanslı oluyor musunuz? Watching Kung Fu. Watching Kung Fu. Arkadaşlar bir de haki mesela bak haki ile üç yüz on yedi vuruyor. Hakisiz üç bir saniye. Haki hakisiz iki yüz yetmiş bir vuruyor. Hakili üç yüz on yedi vuruyor. Haki bir yani biraz arttırıyor işte. Ne diyemedim ya. Bundan sonra Intruder'ı çekmeyi düşünüyorum. Yani Intruder'ı bilenler yorumlara yazsın. Ben evde çok iyiyim. Evi bir kere bitirdim. Ondan sonra ne olur? Alışveriş merkezi olmaz. Ondan sonra Intruder'ı çekeceğim de ev, evi yapabilirsiniz. Şeytanın kulübesini diyebilirsiniz. Hangisini yapayım siz yorumlara yazın arkadaşlar. yüz seksen dört seviye olduk bu arada. Buna on iki bin beş yüz para veriyor kış savaşçıları. Hmm. Light'ın mızrağı ve V özelliği çok güzel kasılıyor. Arkadaşlar sizden bir rica etsem bana yapar mısınız diyeceğim de benim fragmentim yok. Blox Fruit'te en fazla fragmenti olan bana V iki yapabilir mi? Yani yorumlara adınızı yazsanız bana V iki yapar mısınız? Şimdi ben hemen V iki lazım bana. V iki çok önemli şu an benim için. V iki yaparsanız çok mutlu olurum. Z ve F özelliğini yapsanız da bile yeter arkadaşlar yani. Z, X ve F yapsanız yeter. Tamam. Tamam. X özelliği çok vur. Aslında iyi vuruyor ya bana.
X özelliği gelişince çok iyi oluyor. Mesela bu şu an dokuz yüz yetmiş kaç vuruyor bu mızrak? dokuz yüz yetmiş iki bayağı iyi. sekiz ve dokuz. Yorumlara adınızı yazı-, yazarak V iki yapabilir misiniz diye sormuştum. Yaparsanız çok mutlu olurum. Tamam. Evet, bu da sonuncusu. Şu neyin güçlendim? Bloxfruit'in güçlendim zaten. Yaklaşımın hepsine vereceğim. Yaklaşa hepsine vereyim ya. Baksanıza. Hepsine verince daha iyi oldu. Hiç olmazsa buradan buraya girebiliyorum. Kış savaşçıları. Evet. bin seksen yedi olduk. Yaklaşma vereceğim hala. Yaklaş çünkü. Şu istatistikleri de üç yapayım. Şu blok süresini max seviye yapsam, bir de yaklaşık max seviye yapsam çok güzel olur ya. Tamam. bin seksen dokuz, bin doksan. Bir tane daha yapsam görevi. Ve tamam. bin dokuz. Yok artık, ben bin yüz seviye olurum. Ama önce bir meyve açayım. Meyve açmaya gideyim ben bir. Bunu da salmaya vereyim. Ay, yaklaşıvereyim. The Fish Not Darkness çıkıyormuş. Fish Not Darkness. Ne değişik isim, Fish Not Darkness. Ben bile yanlış okuyorum. Fish Not Darkness. Ben biraz, ben on tane daha görev yapsam atlarım yani. Bu daha mı? Hmm. Adam bu daha istiyor da ben de bu daha yok. Hello, iki saat bekledim mi? Evet bekledim. yüz seksen sekiz lira kazanmış. Evet.
Yani o kadar yaptım. Aa, bu, bu mu çıkar ya? Al kaç, bir tane daha açtım yine bu ne çıktı ya? Kom. Benim bu daham yok ama başka bir şey verebilirim. Bak mesela ghost olur, bariyer olur. Can gölge mi? Sana roket versem ama bak çok güzel. <laughs> Hadi bak duman vereyim sana, ödeşelim hadi ah. Duman. Ha şuna vereyim bu. Kanka al. Afiyet olsun, ne yaptığını anlamadım. Evet. Cold and Hot'a gireyim. Videoyu da burada bitireyim. Diğer video için like atmayı <laughs> hiç bunu demezdim biliyor musunuz? Diğer videoya geçmek için like atmayı unutmayın. Hiç demezdim. Atmazsanız da canınız sağ olsun. Evet hadi bakalım devam edelim. Evet bin doksan iki olduk. Arkadaşlar bu videoyu çok kısa kesmek istemedim. O yüzden biraz da sizin izlemenizi istiyorum. Kasılırken falan. Arkadaşlar hiçbir şey fark etmedi mi? Ben hiç bir şey değil mi? Hiçbir zaman ayın bu şekilde olduğunu görmedim. Yemin ederim. Hiç ayın böyle bir şekilde aldığını hiç görmedim. Ben burada hiç hilal olduğunu hiç görmedim. Ama sadece dolunay falan gördüm. De burada sandık ne, ne alaka? Neyse arkadaşlar ben bin doksan altı seviye oldum. dört, dört tane daha görev alacağım. Ben o ayı hiç hilal olarak görmemiştim ben. Sadece dolunay ya da bütün ay onu gördüm. Yok artık. yirmi bin hasar vererek öldürdüm.
Tamam. Bunlardan iyi kasılırım da. Keşke o çarpı iki X P kodlarını sadece birini birinde harcamasaymışım, biliyor musunuz? İkincisi ben bu adayı sevdim ya. Yani buraya on üzerinden dokuz veriyorum. Neden dokuz verdim? Bu palmiye ağaçları ne alaka? Burada ne alaka? Palmiye ağaçları hiç yakışmamış buralara. Palmiye ağacı mı daha onu bilmiyorum da palmiye ağacı bence. Palmiye ağacı ne değişik. bin doksan yedi. üç görev daha alsam bitti. Arkadaşlar oyun bug'a girdi. Baksanıza çok kolay öldürüyorum. Bug'a girmesi iyi oldu. Oha, harbiden bug'a girdi oyun. Bunlar hiçbir şey yapmıyor ve ben kasılıyorum. Ne ne faktör? Alert faktör büyüklendirildi. Alert faktör ne? Yoksa düşündüğüm şey mi şu? Darkness Fragment, ay Dark, Field Darkness mı? Arkadaşlar hiçbir şey fark ettiniz mi? Burada gizli bir ada olduğunu biliyor muydunuz yani? Biliyor muydunuz? Ben ilk defa öğrendim de. Burada bir ada, yani bir gizli bir yer olduğunu da göstereyim. Neresi gizli yer? Orayı göstereyim size bir. Şu aşağı doğru iniyorsunuz arkadaşlar. Şu aşağı, en aşağı ineceksiniz. Nerede? Burada değil. Burada palmiye ağacı var. Ha. Yok, burada da değil. Buralardaydı. Buralarda en aşağılarda bir yerdeydi. Öyle hatırlıyorum. Kesinlikle buralarda. Kesinlikle. Burada da değil. Kesin şuralarda değil. Aha. Aha şurası. E burası da değil. Neyse arkadaşlar, şu aşağılarda bir yer. Boş verin, ben göstermedim ya. Boş verin ya. Ne belki daha sonra bulursam gösteririm. Şimdi şunlardan bir kasılayım da. Şu an on sekiz dakika olmuş arkadaşlar. altı yedi sekiz ve dokuz. sekiz ve dokuz.
Of tamam, bir tane yaparsam bitti. Onu da şunlardan yapayım yani. Şunlardan. Kar askerlerinden yapayım da. Bir, iki, üç. Oo, ben bunları saniyede öldürürüm ki, ben bunlar çok kolay. Öldürülür bunlar hemen de. Sen de öl. Heh. Yani hemen öl şöyle. Sen de öl. Tamam. Evet. Dört, beş, altı. Arkadaşlar, Robux'unuz varsa size şöyle bir ta- tavsiye vereceğim. Perm duman alın. Onunla çok güzel kasılıyor. Kasılınıyor. Perm duman alın. Yes, tamam. Cold and Hot'a gidiyorum. Ha, perm bu ya perm dumanı alın. Ondan sonra ne yapın söyleyeyim mi? Onu arada aktive edin. P V P'lerde falan ışığı kullan, yani olduğunuz meyveyi kullanırsınız. Kasılmak için de dumanı kullanırsınız. İyi yaklaşıverdim. Güzel yer. Güzel güzel. Fena değil. Order level bin iki yüz elli boss mu? Ben kafeye gidiyorum arkadaşlar. Kafede biraz try yaparım. Sonra bitiririm. yirmi dakika olmuş zaten. yirmi bir yani. Hadi. Birinizi gelsin. Aha, adam portal açtı. Nereye girmiş? Aa, ben giremiyorum. Şunu ben de buraya geleyim. Şimdi bana ne verirsin? Bak benim bariyerim var. Ghost'um vardı. Adam istemedi. İstemezsin, istemiyorum. Arkadaşlar bir de bana bu daha verirseniz çok teşekkür ederim. Çünkü bu daha lazım bana. Adam nereye ışınlansa? Şu adamı kom mi diyeyim? Kom.
Adam umurumda değil ki. Bakın ne diyor? Bariyer. O. Aa, duman. Duman artı bariyere bunlar. Kombi. Oo, magma. Abi yes, durun. Magma. Abi magmayı alamadım ya. Birden. Hayır ya, magmayı alacaktım ben ya. Of. Takıldım chatte. Of ya. Vallahi. Onu alsam iyi olurdu aslında ama neyse ya, magma iğrenç. Şaka şaka. Ee, komim. Ben Robux'ta ne alabilirim? Bakabilirim, şöyle dükkana bakayım. bin altı yüz elli mi? Ha, satın al derim. <laughs> bin altı yüz elli mi? Olmaz. Ee, arkadaşlar elli Robux'a roket alayım mı? <laughs> Aslında şimdi mantıklı değil. Kitsu, ay ben mamut almak istiyorum. Ne? Aa, ne verirsin? Bak. Ghost'um var. Go, e, so, sound. Sound. Ha. Please. Ed, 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 ed diyor adam. Ne vereyim sana başka? Olmuyor ki. Mag ma Magma Light. Magma Light.
Magma Light. Light. Hmm, bu ne diyor? Com. Tamam. Bak Ghost. Spike. Spike'a ne verirsin? <laughs> Adamı sinirlendirdim galiba. Com. üç D. Com tried. Ya git ya hacım. Tamam baby. Ah, sonra şunu bir try yapayım. Ghost'a ne verirsin bir de Coach'a? Dart. O ne? Kontrol mü? Abartma ya. Ee, şuna no diyeyim. No. Bana başka bir şey var kanka. We I'm leaving. Need on. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Herkese görüşmek üzere. Hoşçakalın.